Sanatına kadar birçok özel el sanatları ziyaretçilerle buluştu. Temsili Nasrettin Hoca'nın katılımıyla çocuklar da eğlenceli dakikalar yaşadı.
Yöresel danslar yapıldı, fıkralar anlatıldı. Sivrihisar kültürü Ankara'da tanıtıldı. Sivrihisar Belediye Başkanı Hamit Yüzügüllü de oradaydı.
Sivrihisar tarihi de çok derin bir çınar. Tabii ki bu çınarın da geçmişten gelen kültürlerini, değerlerini burada inşallah Ankaralılara daha iyi tanıtabilmek için geldik.
El emeği ürünler sergilendi. Emekçi kadınlar Sivrihisar Belediyesi'ne böyle bir imkan sağladıkları için teşekkürlerini iletti.
Sağ olsun başkanımızın desteğiyle kursumuz açıldı.
Ve çocuklar eline balonu alan alana koştu, doyasıya eğlendi. Sivrihisar Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte çocuklar eğlenceli dakikalar yaşadı. Temsili Nasrettin Hoca çocuklara fıkralar anlattı, kuklalar eşliğinde eğlenceli dakikalar yaşandı. Sivrihisar Belediyesi etkinlik düzenledi. Etkinliğe ise katılım yoğundu. Çocuklar böyle etkinliklerin sık sık düzenlenmesini istiyor. Sivrihisarlı kadınların maharetli elleriyle yapılan ürünler de satışa sunuldu. Kültürel kilim modeli bilekliğe incelikle işlendi. Sivrihisar Belediyesi'nden kurs aldılar, birçok ürün tasarladılar. Sivrihisar'a ait olan kilim modeli ise bu elimde gördüğünüz bilekliğe tasarlandı. Etkinlik yirmi dört Aralık'a kadar devam edecek.